Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımıza sizlerle beraber çok özel bir otomobilin içinden başlıyoruz. MG Marvel R. Bugüne kadar tek elektrik motorlu, iki elektrik motorlu elektrikli otomobiller konuştuk. Bu otomobilde ise 3 tane elektrik motoru var. 2 tanesi arkada, bir tanesi önde. Yani farklı kombinasyona sahip bir otomobilden bahsediyoruz. Onun için zaten özel dedim. Buna ek olarak da iki farklı orana sahip olan iki hızlı bir vites kutusuna sahip. Tabii vites değişimlerinden sürücünün asla ve asla haberi olmuyor. Yani onun kontrolü dışında otomobili daha verimli ve performans açısından daha etkin hale getirebilmek için çift hızlı vites kutusu uygulaması otomobilde projelendirilmiş. Otomobilin uzunluğu 4 metre 67 santimetre, genişliği 1 metre 92 santimetre, yüksekliği 1 metre 61 santimetre ama önemli bir boyut 2 metre 80 santimetrelik çok uzun bir aks mesafesine sahip SUV formunda bir otomobil görüyorsunuz. Elektrikli otomobil imalat platformlarının modüler olmasının çok önemli örneklerinden bir tanesi. Şunu kastediyorum. Yükseltiyorsunuz, SUV bir otomobil tasarımı ortaya çıkıyor. Uzatıyorsunuz, daha limuzin tarzı bir otomobil ortaya çıkıyor. Ortalama 500-600 kilogramlık batarya grubu tabanda otomobilin dinamik özelliklerine, özellikle viraj kabiliyetine çok büyük katkıda bulunuyor. Çünkü ağırlık merkezini yere yaklaştırıyor. Platformun önemli özelliklerinden bir tanesi bu. Tabanda batarya, arka tarafta iki elektrik motoru, ön tarafta bir elektrik motoru. Şu anda kullanmakta olduğumuz Marvel R modeli. Çünkü ön tarafta elektrik motoru olmayan versiyonu da var. Yani arka taraftaki elektrik motorlarıyla hareket eden versiyonu da var. Bu da bize çok modüler bir yaklaşımın olduğunu gösteriyor.
4 metre 67 santimetrelik bir otomobil içine girer girmez ferah bir otomobil olduğunu algılıyorsunuz. Çünkü elektrikli otomobillerde vites kutusu genelde çok küçük veya hiç yok. Elektrik motorlarının küçük olması, egzoz sistemi olmaması, yakıt deposu olmaması, ısıya karşı izolasyon olmaması, çok sofistike bir soğutma sistemi olmaması gibi nedenlerden dolayı tasarımcıların otomobilin iç hacmini yolcuların lehine kullanabileceği konular oluşuyor. Yani baş mesafesinden, omuz mesafesinden çok ferah bir iç hacme sahip. Ayrıca içinden de mutlaka bahsetmemiz lazım. Bir kere girer girmez farklı bir otomobile girdiğinizi anlayabiliyorsunuz. Çünkü şuradaki bilgi eğlence ekranı, inanın ölçtüm, yaklaşık 50 santimetre çapraz mesafesi var. Buradan bütün fonksiyonları görebiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Ben mesela şu anda otomobilin elektriksel datasını buraya koydum. Ne kadar güç harcıyoruz, ne kadar bataryada yüzde olarak gücümüz kaldı ona bakıyorum. 70 kWh kapasitesinde de tabanda söylediğim gibi bir bataryaya sahip. Dik bir ön yüz var ve üst tarafta herhangi bir hava girişi yok. Yani radyatöre gelen soğutma havasını alabilecek herhangi bir delik yok. Sadece alt kısımda bataryanın ısıtma ve soğutması için kullanılan içten yanmalı otomobillere göre çok daha küçük bir hava girişinin olduğunu görüyoruz. Ve SUV otomobilin söylediğimiz gibi spor SUV bir karakteristiği var. Onu tamamlayan alt tarafta bir spoilerle ön taraf sonlanıyor. X şeklinde bir şekil oluşuyor otomobilin, özellikle de şu bölümünde. Buna tasarımcılar X tasarımı diyorlar. İçten yanmalı otomobillerdeki hava girişi gibi tasarlanmış, içinde aydınlatma da Bulunan bu grupların karşılıklı birbirine bakacak şekilde konumlandırılmasının çok büyük katkısı var. Far grubunun sağ ve solun birbirine bağlantılı olması otomobilin genişliğini de çok net bir şekilde vurguluyor. Söylediğimiz gibi 4 metre 67 santimetrelik uzunluğu var. Şu anda 19 inç jantlar var kullanmakta olduğumuz Marvel R'da. 2 metre 80 santimetrelik aks mesafesi, jantların yarı çaplarıyla beraber tekerleklerinin köşelere doğru olması, gövde uç mesafelerinin düşük olması otomobilin çok sportif görünmesine neden oluyor. Ayrıca çok hoş üzerinde tasarım detayları var. Mesela kapının sol tarafındaki hava tahliyesi gibi yapılmış tasarımın da bu otomobile yakıştığını söyleyebiliriz. Tavan boyunca otomobilin eğiminin aşağı doğru azaldığını görüyoruz. Arka spoilerle bu sonlanıyor. Ayrıca camların gövdeye oranı da arkaya doğru küçülüyor. Otomobilin kaslı görünmesini sağlayan gövdenin dışına konumlandırılmış çamurluk detayları da mutlaka belirtilmeli. Sportif kupe SUV tasarımı olarak özetleyebiliriz. Tabii ki içten yanmalı otomobillerle en büyük farkı herhangi bir egzoz çıkışı yok. %100 elektrikli bir otomobilden bahsediyoruz. Sıfır emisyondan, yani yanma sonucunda oluşan gazları salmayan teknolojiye sahip bir otomobilden bahsediyoruz. Genel teknik özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. Başta söylediğim gibi bana bu otomobile çok özel dedirttiren en önemli konulardan bir tanesi de otomobilde 3 tane elektrik motorunun olması. Şimdi onları konuşalım. Bir tane elektrik motoru ön aksın üzerinde 80 kW gücünde. Bunu normal beygir gücüne çevirirsek, her zaman konuştuğumuz birime çevirirsek 110 beygir, yaklaşık 110 beygir gücünde olduğunu görüyoruz. Arka tarafta, arka aksın üzerinde sol tarafta bir 80 kW'lık da ikinci bir elektrik motoru var. O da yaklaşık 110 beygir güç üretiyor. Ama bunlara ek olarak arka aksın bu sefer sağ tarafında 52 kW'lık, yani yaklaşık 70 beygirlikte bir elektrik motoru daha var. Tabii ki 4 çeker bir otomobil. Tam yeri gelmişken sizlere bir sürüş deneyimi olarak şunu söylemek istiyorum. Siz performans istediğinizde 3 motoru da full torkuyla devreye alıyor ve bu da gerçekten inanılmaz bir performans sağlıyor. 80 kW, 80 kW, 52 kW, yaklaşık 290 beygirlik otomobil bir beygir gücünü kombine olarak kullanma potansiyeline sahip. Bu 3 elektrik motorundan gelen sürekli mıknatıs etkisi olan senkron motorlar, yani son derece gelişmiş elektrik motorlarından bahsediyoruz. Ayrıca ön taraftaki motor 255 Newtonmetrelik bir torka sahip. Arka soldaki yine 80 kW gücündeki ikinci büyük elektrik motoru da bir 255 Newtonmetre daha tork üretebiliyor. Arka sağ taraftaki 52 kW'lık üçüncü motor 155 Newtonmetrelik torka sahip. Üçünü topladığımızda esasında otomobilin toplam tork potansiyelini görüyoruz ki bu da 650 Newton metrenin üzerinde. Otomobil 1910 kilogram, yani yaklaşık 2 tona yakın bir ağırlıktan bahsediyoruz. Ama buna rağmen 4 çeker olmasından dolayı, 650 Newton metreyi aşan tork kapasitesi olmasından dolayı, iki vitesli bir vites sistemi olmasından dolayı 5 saniyenin altında 0'dan 100 km saate ulaşabildiğini görüyoruz. 4.9 saniyede. Elektrikli otomobillerde şimdiye kadar kullandıklarımızda hep limitlenmiş maksimum hızlar görüyoruz. Çünkü elektrikli otomobillerin en verimsiz olduğu yerler maksimum hız değerleri. Bu otomobilde de 200 km saatle sınırlandırılmış bir maksimum hız değeri var. Sizlerle beraber bir elektrikli otomobil hakkında konuşuyoruz. Tabii ki sistemin en önemli parçalarından, komponentlerinden bir tanesi de otomobilin lityum iyon aküsü, bataryası. Söylediğim gibi ağır bir parça ve otomobilin tabanında bunun getirdiği dinamik artı özellikler var. 70 kWh'lik kapasiteyle 3 elektrik motorlu, 2 hızlı vites kutusuna sahip olan bu otomobilin ki performansını, özellikle hızlanma performansını çok beğendiğimizi söylemiştik. Bu otomobile 370 kilometre menzil kazandırıyor. Yani bataryayı full doldurduğunuzda 370 kilometre yol kat edebiliyorsunuz. Tabii buradaki hesap insanın aklına ister istemez elektrikli otomobilin ekonomik durumunu da getirebiliyor. Çünkü gelin beraber hesap edelim.
70 kWh dolduruyorsunuz otomobile ve bununla 370 kilometre gidebiliyorsunuz. Yani her zaman içten yanmalı motora sahip olan otomobillerde 100 kilometrede ne kadar yakıt tükettiğine bakıyoruz. Burada aynı hesabı yaptığımızda yaklaşık 19 kWh, hadi 20 kWh diyelim, 100 kilometrede bir yakıt veya enerji tüketimi olduğunu görüyoruz. Eğer ev tipi evlerde bulunan 11 kW'lık bir şarj kutusundan şarj edebilirseniz gerçekten hadi 2 lira 2,5 liradan 2 liradan hesap etsek 40-50 liralık bir maliyetle 100 kilometre gidebiliyorsunuz. Bu da zaten önemli bir fark yaratıyor diyebiliriz. Ayrıca şarj konusunda da şunu ekleyebiliriz. 11 kW'lık bir şarj noktasından şarj edildiğinde toplam şarj süresi yaklaşık 7-7,5 saatte tamamlanıyor ama doğru akım noktasından şarj ederseniz tabii çok daha hızlanıyor olay. %5 ile %80 arasındaki dolumu sadece 43 dakikada yapabiliyorsunuz. Tabii 300 kilometreye yakında bir menzil kazanıyorsunuz. Bu şarj konusu da çok önemli olduğu için sizlere kısaca iki alternatifle bahsetmek istedim. Programımızın son bölümünde Doğan Trend Otomotiv'in genel merkezindeyiz ve yanımızda grubun CEO'su Sayın Kaan Dağtekin var. Kaan Bey merhabalar.
Merhabalar Saffet Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Vallahi sağ olun, otomobili test ettik ve inanın bana daha o kadar çok çok beğendik, o kadar çok konuşacak şey var ki ama ancak bu kadar sığdırabildik.
Beğendiniz inşallah.
Ama ben en son size MG markasının hem globalde hem de Türkiye'de elektrikli otomobillerinin adetlerini nasıl karşılandığını, yani elektrifikasyon stratejisini sormak istiyorum.
Tabii, seve seve. MG aslında tüm dünyada 2020 itibariyle hızlı bir tırmanışa geçti tekrar. 2007 yılındaki bu SAIC grubunun bünyesine girdikten sonra MG markasıyla araştırma, geliştirme ve ufak ufak altyapı çalışmaları yaptılar ama esas düğmeye 2020'de bastılar. İngiltere'de uzunca zamandır zaten satıştaydı ama Avrupa ana kıtası için 2020'de esas iş başladı. Şimdi Avrupa'da geçen sene 50 bin tane otomobil sattılar. Bunun çoğu elektrikli. Bu sene yani 2021'de bu arada bu 50 bin adet bir önceki senenin 3 katıydı.
Çok ciddi rakamlar.
Tabii bu sene ilk 6 ayda 2,5 katı performans gösterdiler geçen seneye göre. Yani 100 bin, 110 binler seviyesine rahat rahat çıkacak gibi görünüyor. Ama tedarik sıkıntısı olmasa çok daha fazla olacaktı.
Fazla olacak.
Geçenlerde biz Hollanda'daki merkezindeydik. 9 bin tane kontratlı ama teslim edilememiş araba vardı. Sipariş vardı daha doğrusu. Dolayısıyla hani bu sene 100 bin ve üzerine gidecekler Avrupa'da. Dünyada da geçen ay 1 milyon adedi geçtiler. Yani o son çıkıştan itibaren MG markalı otomobillerin sayısı dünyada 1 milyon adedi geçti.
Hı hı. Türkiye'de nasıl karşılandı? Özellikle elektrikli otomobilleri sormak istiyorum. Çünkü içten yanmalı versiyonları da var ama elektrikli otomobilleri çok merak ediyorum.
Şimdi tabii herkes sattığı mala çok iyi, çok iyi der ama biz bütün otomobillerimizi sattık. Planladığımızdan daha önce bitti. Ve de tüm müşterilerle istisnasız her biriyle gerek telefonla gerekse focus grup adı verilen profesyonel araştırma teknikleriyle ne hissettiklerini, beğenip beğenmediklerini sorduk.
Hı hı.
Yani %99'un üzerinde çok memnunuz diyor insanlar. Niye memnun olmasınlar? Problem çıkartmıyor. Servis ihtiyacı neredeyse yok. Bizim için bu kötü ama ve yakıt tüketimi parasal anlamda benzinin 7'de 1'i 8'de 1'i evde şarj ederseniz.
En büyük farkı o yaratıyor bence.
Evet, dolayısıyla insanlar, müşterilerimiz çok memnun oldular. Biz de o cesaretle MG'yi tabii zorluyoruz daha fazla araç alabilmek için. İnşallah iyi olacak.
En son bir soru soracağım çünkü gerçekten merak ediyorum.
Tabii.
Biz şimdi %100 elektrikli otomobillerle ilgili konuştuk ama MG'nin şarj edilebilir hibrit otomobilleri de var.
Var.
Ve siz 100 tane yakın o civarda bir rakam satış gerçekleştirdiniz.
Doğru.
Ondaki memnuniyet nedir? Çünkü o çok bilinçli kullanılması gereken bir otomobil.
Çok doğru söylüyorsunuz. O otomobili zaten alan kişi de, biz de satarken onu çok güzel anlatmaya çalışıyoruz. Şehir içinde tam elektrikli kullanabiliyorsunuz. Çünkü her gün şarj ettiğiniz durumda size günlük 50 kilometre esnek menzil sağlıyor. 50 kilometre hiç benzine dokunmadan gidebiliyorsunuz. Ama sizin kullanım alışkanlığınıza göre benzinle devreye giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Toplamda insanlar, kullanıcılar şehir içi kullanımı için ihtiyaç duyduğunda şehirler arasında kullanım için o arabaları tercih ediyorlar ama bizim vergi sistemimizden ötürü Avrupa'daki kadar kolay ulaşılabilir fiyatlarda değil. O yüzden orada hep premium segment otomobiller var. İşte rakiplerimizin, yani premium aklınıza gelen bütün markaların 1.6 motorlu, bazen nadiren de olsa 2 litre motorlu hibrit otomobilleri var.
Tabii.
Bizim HS adını verdiğimiz aracımız orada mücadele ediyor ve %30'a yakın pazar payını aldık geçen sene.
Hı hı.
Arabayı satabildiğimiz, getirebildiğimiz dönemde. Dolayısıyla o da ufak bir segment ama o segmentteki önemli bir oyuncu oldu bizim aracımız.
Çok çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Size çok başarılar diliyoruz.
Saffet Bey, çok sağ olun. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.
Kaan Bey sağ olun, eksik olmayın.
Teşekkürler.
Efendim bu arada programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize Doğan Trend Otomotiv grubundan çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.